Hançer. Kızım.
Artık boyunu bitir. Yengeme ne yaptın?
Gömdüm.
Huzursuz eden kim varsa hepsinin karşında ben olacağım.
Gelin dizisinin yeni bölümünde Hançer'in annesinin gelmesi, Sinem'in ortadan kaybolmasıyla konakta iyice gerilim yükselecek. Cihan artık abisinin intikam için konağa geldiğini anlayacak ve Melih'in katili de Metin olduğunu öğrendikten sonra daha dikkatli olacak. Cihan, en son Sıla'nın kardeşi olduğunu öğrendikten sonra her ne kadar Engin'e ulaşmak istese de bu o kadar kolay olmayacak çünkü Sıla artık Engin'in Cihan ile bir araya gelmesini istemeyecek. Hançer ise en son abisinin uzaklara gitmesiyle Derya'nın da evi kapattığını öğrenecek ve çok üzülecek. Hançer annesiyle karşı karşıya geldikten sonra konuşmak istese de Hançer annesini dinlemeyecektir. Analiz videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz.